YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın. Açın şu kapıyı. Kapıyı açın. Açın şu kapıyı. Açın. Ne bekliyorsunuz? Açsanıza. Hadi. Ya açsanıza. Açın şu kapıyı. Çekil. Mustafa. Geldim sevgilim. Buldum seni. Buldum. Biz bir daha hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Duyuyor musun beni Mustafa? Niye açmıyor gözünü? Niye tepki vermiyor? Ne yaptınız ona? Ambulans ara hemen.
Ben dedim, hastane dedim.
Sen yaptın değil mi? Her şeyi sen yaptın. Neydi planın? Bizi ayırınca eline ne geçecek sandın? Nasıl bir manyaksın? Ama ben bunun hesabını soracağım senden. Duyuyor musun beni? Soracağım. Yanına bırakmayacağım. Ambulans arayın hemen. Dayan sevgilim. Dayan. Kurtaracağım seni. Sevgilim. Dayan. Dayan sevgilim. Bak seni almaya geliyorlar hemen. İyileşeceksin bir tane. Hastaneye gidiyoruz. Mustafa nasıl geldi buraya? Niye sakladınız onu? Hepsini anlatacaksın.
Bana bir şey sorma. Yalvarırım sorma.
Hatırladım seni. Konağa gelmişsin. Gonca'yı tehdit ediyordun. Siz beraber mi planladınız bunu? Anlat.
Benim bir suçum yok. Ben ona baktım, iyileştirmeye çalıştım. Hiçbir suçum yok.
Polise anlatırsın bunları. Nereye? Nereye? Hiçbir yere gitmiyorsun. Bunun hesabını vereceksiniz ikiniz de. Anlıyor musun beni? Her şeyi anlatacaksın bana.
Benimle bir ilgisi yok. Yok. Sorma bana.
Maria. Maria.
Mustafa?
Buradayım bir tanem. Buradayım aşkım. Buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım bir tanem.
Ya.
Buradayım aşkım. Dayan. Geliyorlar seni almaya. Hastaneye gideceğiz, iyileşeceksin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.